Merhaba arkadaşlar, Papatyanın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu güzel yelek modelini çalışacağız. Gördüğünüz gibi çok şık, çok güzel ve bir o kadar da kolay bir model. Böyle ilk bakışta zor bir modelmiş gibi görünse de ilk sıradan sonra hemen yapımını kavrayacaksınız. Göründüğü kadar zor olmadığını anlayacaksınız arkadaşlar. Ben bu modeli Alize'nin Süperlana ipiyle yaptım. Yelek modellerinizde rahatlıkla yapabilirsiniz bu iple. Ben çok seviyorum. Çok yumuşak, güzel bir ip. Tabii siz arzuladığınız tüm iplerle yapabilirsiniz. Şöyle arkasını da göstermek istiyorum. Arkası da gayet düzgün, inanılmaz güzel bir model. Eğer sizler de beğendiyseniz hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle modelime zincir çekerek başlıyorum. İstediğiniz uzunluğa gelene kadar zincir çekiyorsunuz ve artı 10 tane de fazladan çekip eğer fazla zinciriniz artarsa gerisini kesebilirsiniz çünkü. Bu şekilde zincirimi istediğim boyuta gelene kadar çekiyorum. Evet. Şöyle yine ben biraz uzunca çekeceğim. Geri kalanını zaten keseceğiz arkadaşlar. Evet, benim için bu kadar yeterli. Şimdi en son çektiğim zincirde şöyle tırnağımı tutuyorum ve 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Başını doluyorum ve tırnağımla tuttuğum yere batırıp ikili trabzan yapıyorum. 2 2 ilmek çekerek ikili trabzan yaptım. Başını doladım. 3. ikili trabzanımı yapmak için hemen önümdeki zincire battım. 3 tane ikili trabzanım oldu. Şimdi burada 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Başını doluyorum tığımın. 1, 2, 3, 4, 5, 6. zincire batırıyorum. İkili trabzan yapıyorum. 3 zincir, 1, 2, 3. Başını doladım ve aynı yere batırıyorum. Buraya bir yuva yapmış oldum. Bakın. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Başını doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. zincire batırıyorum ve Yan yana 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Tek tek zincirlere batırarak 3 tane ikili trabzanımı yaptım. Bakın bu şekilde. Daha sonra 1, 2, 3, 4. Arkadaşlar sadece ilk sıramız, yani modelimizin kurulumu bu şekilde. Bu sıradan sonra hiç bu sırayı yapmayacağız. Sadece kurulum bu şekilde. 4 zincirden sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6.ya batırıyorum. Ve yine buraya bir yuva yapıyorum. İkili trabzan yaptım. 3 zincir. Başını doluyorum ve aynı yere batırıyorum. Ve buraya ikinci modelimin yeri oluşmuş oldu. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Başını doluyorum ve 1, 2, 3, 4, 5, 6.ya batırdım. Yan yana 3 tane ikili trabzanla bu sırayı bitireceğim. 3 trabzanla başlıyoruz. 3 trabzanla bitiriyoruz. Bu şekilde. Sıramız bu şekilde. Yani bir yuva yapıyoruz. 1, 3, üçlü 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Şöyle hemen göstereyim. Bakın bir yuva, bir üçlü trabzan, bir yuva, bir üçlü trabzan şeklinde ve sonunu yuvayla bitiriyoruz. Bakın ilk yuvayla başladık. Sonuncuyu da yuvayla bitiriyoruz. Şöyle iki model yaptım. İki modelle şöyle ipimi de kesiyorum. Bakın arta kalan zincirimi şöyle ipinden çekince, evet şu şekilde. Şimdi burada 1, 2, 3 zincir çekip modelimi çeviriyorum. Başını doluyorum. İkinci trabzana batırıp ikili trabzan yapıyorum. Başını doladım. Üçüncü trabzanımı yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum burada. Ve yuvamın içine 5 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane ikili trabzan yaptım. Evet arkadaşlar, 5 tane ikili trabzanımı yaptım. Burada yine 4 tane zincir çekeceğim. Pardon, 3 tane. 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Bakın burada 3 tane ikili trabzanım var. Her birine birer kez batırıp ikili trabzan yapacağım. Yani buraya yine yan yana 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 ve 3.
1, 2, 3 zincirimi çektim. Ve yine bakın yuvamın olduğu yere geldim ve yuvamın içine 5 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, pardon, 3, 4 ve 5. Yine 3 tane zincir. Başını doluyorum. Bakın kenar 3 tane ikili trabzanımın üzerine yine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Tek tek batırıp 1, 2, 3. Şöyle hemen göstermek istiyorum. Şu ilk sıra kurulum demiştik. Şu ikinci sırayla beraber her sıramız artık bir şu modeller olacak. Şu modeller, bir de yuva şeklinde 5 tane ikili trabzanımız olacak. Bir sıra şu ikili trabzanlar, bir sırada model yapacağız arkadaşlar. Hep aynı şekilde ilerleyecek. Şimdi burada 1, 2, 3 zincir çekerek modelimi çeviriyorum. Hemen kenarda 3 tane ikili trabzanımı unutmuyorum. Burada sadece bir zincir çekeceğim. Bir zincirimi çektim, başını doladım. Bakın 5 trabzanımın ilkine batırıp şöyle ipimi uzatıyorum. Burada dörtlü bir fıstık yapacağım. 2, 3 ve 4. Fıstığımı 2 tane ilmek kalana kadar topladım ve en sona 2 ilmeği de kapattım. Bakın tam fıstığımın orta kısmına batırıyorum ve içinden ilmek geçirerek sık iğne yapıyorum. 1, yine aynı şekilde 2, 3, 4 ve 5 tane sık iğnemi yaptım. Modelim bu şekilde olacak. Burası arka bölümümüz. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Burası önümüz.
Şimdi burada modelimi tekrar tığıma ipimi doladım. Bakın bir tane trabzan atlayıp ikinci trabzana batırıyorum. Yine buraya bir fıstık yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 4 tane fıstığımı yaptım. Kapattım. Şu aradan şu şekilde batırıyorum. Buraya 1, 2, 3, 4 tane sık iğne yaptım. 3 zincir çekeceğim. 1, 2, 3. Hemen bakın şuraya batırıyorum ve kaydırma yöntemiyle kapatıp buraya da bir üst sıranın yuvasını yapmış oldum. Yine aynı şekilde aynı yere 3 tane daha sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3. Buraya 7 tane sık iğne yapmış olduk orta bölüme. Başını doladım ve bakın en son yine bir trabzan atlayıp en sondaki trabzana dörtlü bir fıstık yapıyorum. İpimi uzatarak 1, 2, 3, 4. Fıstığımı topladım. Aynı işlemi yapıyorum burada. 5 tane sık iğne yapacağım. Fıstığımın arasına batırarak. Şöyle arasına batırıp içinden geçirerek tamamlıyorum. Burada da 5 tane sık iğnemiz olacak. Evet. Şimdi bakın yine trabzanlı bölümüme geçerken bir zincir çekiyorum. Başını doluyorum ve 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Modelime geçmeden bir zincir. Daha sonra bakın ilk trabzana batırıp ipimi uzatarak fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapatıp arkadaşlar bu şekilde az önce yaptığımız şu modelin aynısını buraya da yapıyoruz ve daha sonra geri dönüşü göstereceğim. Evet arkadaşlar, ben modelimi tamamladım ve bir zincirimi çekiyorum ve 3 tane ikili trabzan yaparak bu sıramı bitirmiş oluyorum.
Ve ilk sıra modelimizi de tamamlamış olduk. Burada yine 1, 2, 3 zincir çekerek şöyle hemen modeli göstermek istiyorum. Bakın çok hoş bir şekilde ortaya çıktı. Yine 3 tane kenarımı yapıyorum. 3 tane ikili trabzan yaparak. Bakın şimdi yine 2 tane yuvalarımızı, yani beşerli ikili trabzanlarımızı şu tepelere yapacağız. Hemen burada 1, 2, 3, 4. Artık bu sıradan sonra 4 zincir çekerek 5 trabzanlarımızı buraya yapıyoruz. Tam yaptığımız pıtırcığın içine. 2, 3, 4 ve 5. Şöyle göstereyim. 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. Başını doladım. Bakın 3 trabzanlı bölüme geldim. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Her bir trabzan tepesine. 1, 2, 3, 4. Başını doluyorum. Yine bakın pıtırcığın tepesine. Şöyle pıtırcığın tepesini buluyorum. Bunu bir garip yapmışım. <laughs> Tam tepe kısmını bulamadım. Geriye dönmüş demek ki. Şöyle tam ortasına batırıyorum. Kameranın karşısında bazen böyle her şey ters gidebiliyor. Kusura bakmayın. Evet. Buraya da 5 tane tam pıtırcığın tepesine 5 tane ikili trabzanımı 2, 4, 5. yaptım. Hemen bu sırayı da şu şekilde göstermek istiyorum. Bakın. Daha sonra 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Bakın başında oluyorum. Kenarımı yapıyorum. Yine 3 tane ikili trabzan. Ve artık bundan sonrası tekrar olacak arkadaşlar. Bakın şu sıranın burada aynısını yaptık. Bir üst sırada yine gördüğünüz gibi fıstık ve aralarına dolgu yapacağız arkadaşlar. 1, 2, 3 zincirimi çekiyorum, çeviriyorum. Kenarımı yapıyorum.
Hemen oranın başlangıcını da göstermek istiyorum. Bir zincir çekiyorum sadece dolgu yaparken. Başını doladım. Bakın aynı. İlk trabzanı batırdım tepesine. Dörtlü bir fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapattım. Ve az önce gösterdiğimin aynısı şeklinde ilerliyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi model inanılmaz kolay. İki sıradan oluşan ve tekrar eden bir model. Hemen diğerini tekrar göstermek istiyorum. Umarım açıklayıcı bir şekilde anlatabilirim. Hemen size şal ipiyle de yapmıştım. Onu da göstermeden edemeyeceğim. Şöyle şal, bir etek şalda nasıl durur diye çok merak etmiştim ve hemen ördüm. Biliyorsunuz, beni seyreden arkadaşlar da biliyorlardır. Böyle çok farklı iplerle aynı modeli deniyorum. Hangisinde daha güzel duruyor diye. Bence bu model ikisinde de şahane durdu. Gördüğünüz gibi şal yapmak isterseniz de modelimiz bu şekilde görünüyor. Burası arkası, burası da önü. Eğer yelek yapmak isterseniz de hemen altına lastik yapıp lastiğin üzerine de yapabilirsiniz. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. Eğer kanalıma abone değilseniz de abone ol tuşuna basıp hemen yanındaki zil butonunu da aktif hale getirirseniz bundan sonraki yükleyeceğim videolardan haberdar olabilirsiniz. Eğer takıldığınız noktalar olursa da Instagram hesabımdan bana ulaşabilir. İstediğiniz ve takıldığınız konuları bana sorabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.